Herkese merhaba arkadaşlar ben Tanto Arkadaşlar bugün Minecraft karakterlerinin gerçek yüzlerine bakacağız ve hepsi birbirinden farklı ve inanılmaz Bunlar Minecraft parodileri değil de bunlara korkunç, gizemli ama çok tehlikeli yaratıklar diyebiliriz Bakalım yaratıklar neymiş arkadaşlar Ben hepsinden çok korkuyorum Hepsi beni öldürebilir Tilp aylan, çocu çocuğu durma lan ya kerem kumsa <laughs> ve hokeyo. Bakalım arkadaşlar bu gizli canavarları yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Ufaktan durmadım da Ella. Yanımda da Johnny var. Bakın şurada arkadaşlar Johnny var. Ana Johnny baksana görüyor musun bu gizli canavarları? Allah hepsi mutlu hepsi de çok korkunç yani. Yanıma bir sürü kılıç aldım. Sen de de o adamın bana yardım et olur mu şöyle? Yardım etmeyecek etmeyecek. Niye lan? Niye etmiyorsun lan? Yardım et. Ulan ben süperim la bunu bunu la ne alakası var ya tamam şimdi süpersin süpersin olladık ya o zaman arkadaşlar hadi ilk önce kartonu kendinden başlayalım ama bir dakika hala ama hala kanalımıza abone olmayanlar var kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasınlar olur mu yani tek yapmanız gereken abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmek o zaman bunları yaptıklarınıza göre az önce ne yapıyoruz ben başkan inan edelim Hayır! Seni başkalarıyla etmeyeceğiz! Daha. Biz en iyisi gidelim! Gel lan şöyle! Kartofu gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar! Kartofu Kedi! Ee... Hoş geldin! Seni bu dişlerle Ne? benim mi yiyeceksin? Gel! Gel! O zaman! Hadi! Bu okulu! İyi olan kazansın! Ben iyi olduğum için ben kazanacağım! Hayır! Hepinizden daha iyiyim! Ben Bedir'im. Bedir'im. Sımallam. Oh yeah. Ulan ondan buna ne bağladı şöyle. Olmaz mı Neyse arkadaşlar o zaman gel bakalım Kedi. Seni bir güzel yeneyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Karton Kartogün inebilir miyim? Tahmin edin yorumlar kısmına yazın. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle gününü göstereceğim. Allah'a kaçtık. Manevra yaptık. Al bakalım ve böyle gününü görürsün. Karton kedi annemize göre o zaman gerçek yüzüne bakalım. Acaba gerçek yüzün olsun. Böyle açalım bakalım arkadaşlar. <laughs> çok korktum. Korktum da ilk başta sonra da ana bu kedi la. Bildi. Yani bu kedi. Evet la bu kedi. Hem de siyah kedi. Aa kedi la bu. Kardu kedi gerçek hayatta galip böyle boksu da kedi yani. Harbi mantıklı. Ana harbiden de mantıklı la. Kedi la. İyi la o zaman iyi. Tamam o zaman Allah ilk başta korktum ama sonra da kediymiş arkadaşım. Miaa ben de kedi olacağım. Lazan nereye kedi olacağım? Dur Lazan. sen. Sıradakine geçiyoruz. Sıradan korkunç paylaşım var. Onu yenebilir miyim? baksın. Bıçak var arkadaşlar. Bunu hiç vurmaması gerekiyor Johnny. Sen yardım eder misin? Hayır etmem. Bana güvenme. Tamam Johnny. Acıkların için çok teşekkür ederim. Şöyle arkadaş kafasına bir balta yolladım arkadaşlar. Şöyle de güçleneyim. Gel bakalım buraya. Katil palacı. Al bakalım. Neye dönüştüm görüyor musun? Neye dönüştüm. Görüştüm. Al al. Şöyle al bakalım. Al bakalım. Süper kılıcımla seni mahvedeyim. İyi ki yanımda süper kılıçlarım var. Bak kılıçlar da olmasa Johnny vallahi benim yuraya gömerler Neyse en arkadaşlar biz şimdi korkunç paylaşıyoruz. Gerçek hayatta yüzüne bak. Ana la bu acaba korkunç mu la? İsminde hayır yok zaten. Ana açtım da korkmayan bari. Biri bakayım bir iki önce Bakayım. Ah bu ne Ana, Allah Allah. O ne ya Arkadaşlar bu ne böyle la? Dişlere bak la ne kadar korkunç. Ana kapat kapat la. Allah'ın yıldırım sonra. Allah Bu nasıl tip la? Ak Barbie korkunç paylaşıyor. Allah! Ah, ara ah, ah, iyice öldü deme la bu iyice ölmüştür deme Johnny'i! Ölmüştür la! Daha demin öldürdü! Ne bileyim yani Johnny görmüyor musun? Ne kadar korkunç büyük dişleri var! Acaba benim Aysan da bu kadar kocaman dişleri var mı? İyi ki ben fazla yaklaşmamışım yoksa beni yarmış bu yarmış! Ben oradan uzaklaşıyorum. Ve sırada güne gideceğiz. Orada Sonic X'e var. Ona direkt saldıracağım arkadaşlar. Hiç beklemediği bir anda. La la la. Oh, gel bakalım Sonic X'e. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bu yaptığın çok hainci. <laughs> gel bakalım. Sen de seni yürüteceğim. Sonra Sonic'i öldüreceğim. Buraya gel bakalım Tato. Aynen aynen. Tabii beni inersin. Hadi daha doğru yaparız. Ya, oğlum Sonic'i destekle bala. Hadi. Ya sen destekleme. ben. odaklanamıyorum. odaklanamıyorum. Git. Yürü. Allah arkadaşlar. Bunu ben nasıl yeneceğim? Gel bakalım gel bakalım şöyle kafanı al bakalım Sonic X'i yenmeyi başardık arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Johnny sağ olsun ona vuracaktım azazı onu da kesecektim ama yani son anda durdu neyse bize en iyisi bakalım ve paravana çal kızım gerçek hayatta galiba nasıl ana bu ne la neredesin la onu ne yapıyor bunlar kim la la bunlar acam mı la yoksa arkadaşlar bu ne hani an Sonic X'e sosyal değişiyor arkadaşlar insanlarla tanışıyor la bizzat niye tanışıyor Allah Ula herkese niye yıldırım çindiriyorsun lan? To! doğru musun lan sen? Ne doğru lan? Ne doğru ne diyor lan sen? Ne diyor? Allah zarada. Ulan zarada ulan. <laughs> Tamam söndün söndün ya tamam kızma kızma sakin ol Johnny Arkadaşlar Johnny yaktık ya Şimdi bir delilik yapacağım arkadaşlar Delilik yapma lan ben yapayım delilik mesela Ankara Ankara'nın balığı Ula la bu delilik değil ki bu kötü ses lan Esma Bir at biz buna hiç kaçı bile diyebiliriz Johnny Na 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 Allah arkadaşlar Şimdi Pennywise yani katil paylaşıyor ya Kötü Kerem komiseri ve Hagi Vagi aynı da saldıracağım. Sen yenebilir miyim ya? Yiyersin çünkü ben varım la. La Johnny nasıl kendine bundan pay çıkarttın anlamadım la. Ben burada bekleyeceğim. Sonra sen hepsini öldür. Bana haber ver. Ben de övüneyim. La ne diyorsun la? Ne diyorsun? Allah. Gezeceğim seni Johnny. Neyse bakalım arkadaşlar. Johnny'sin hadi bakalım bunları yenebilecek miyim? Gel bakalım katil paylanca. Gel bakalım Kerem komiser. Hadi bakalım gel bakalım oge oge. Siz üçünüz ben Tek. Gelin bakalım. O bu ya. O bu ya. Al bak bak Kerem komiser bak bak. Görüyoruz mu arkadaşlar? Nasıl kesmeye çalışıyor beni? Bakalım ama. Bekle bakalım Kerem komiser. Sen benim baltamın olduğunu bilmiyorsun galiba. Sen bir iki dakikada dur. Sen de iki dakikada dur. Gel bakalım bakalım. İlk bir seni yeneceğim. Mahvedeceğim çünkü aralarında en güçlüsü sen olabilirsin. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Hadi bakalım yenersin Tabo. Ben yeneceğim zaten. Bir dur. Al bakalım bu Sen bir ilk önce bir don. Ben de don bakalım Pennywise. Al bakalım. Gel bakalım Kerem komiser. Gel Bakalım şöyle birazcık Bol tam bunun tadına bakayım Çünkü Viking soyundan birazcık birazcık geliyorum Al bakalım Pennywise Al bakalım ya bakalım baka, baka. Seni bir yeneceğim Oh ah oh Kaçalım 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 Hadi bakalım <laughs> O beni ya. O beni ya. Seni yendim. O beni ya. Seni yendim. Hadi bakalım. O beni ya. O beni ya. Seni de yendim. Üçünüzü de yendi. Tahta kılıcım sayesinde onları yenmeyi başardım. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi hepsini yendim. Onlar ne çoğalıyor? olan onu yakayım mı lan? Dur lan Dur yüzlerine bak gerçek yüzlerine. Dur lan. Doğru doğru ya. Neyse bak kurtulmayı başardın. Bunu söyleyerek o zaman bakalım gerçek yüzüne bakalım. İlk önce Pennywise yani katil paylaşıyor gerçek yüzüne bakalım. Acaba gerçek yüzü nasıl arkadaşlar bu gizemli canavarın? Şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Bu ne? Ana. Bu ne? Bu ne? Allah sana Ne yapıyorsun lan? Delirdin mi oğlum? Orası mı delirmiş olabilirim yani. Baksana gerçek gibiydi. Çok kurdu. Ana benim ne güzel bir kızım var lan. La, ne ala ne ala. Biz sıradakine geçelim en iyisi arkadaşlar. Görmüş beni vay seni. Katil gerçek yüzüne baksan Onun da dişleri yani çok sivri. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya sivri dişleri. Biz en iyisi Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Kötü Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Sonra... Bu ne ana bu ne ana. arkadaşlar görüyorsunuz mu Kerem komiseri? Ama testeresi yok la. Bu ne bu kim la? Ana yoksa bu yani başka Kerem komiser olabilir mi yani? Kötü Kerem komiser ordusu olabilir. Yani dikkatli olmamız lazım. Evet, benim dikkatli olmam lazım. Bu aralar çok yemek yiyorum. Ne? Anala, ne diyorsun lan? Biz ne diyoruz, adam ne diyor ya? Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz bu da böyle. Yani cidden Kerem komiserin, kötü Kerem komiserin. Gerçek yüzüne mi veremiyorsun? Yüzü yok lan adamın. Baran şey. Kombi gibi geziyor adam etraf. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada Hagi Vagi var. Bakın bakın, gerçek hayatı nasıl arkadaşlar? Gizemli yaratın gerçek hayatı en son. Hani bakalım nasılmış, görelim. Bu Bebeğimi dönüştüm ha bu. Aa, bu bebeğimi dönüştü hani. Bu oh, dönüştü. gerçek hayatta şimdi gözü değil. Bu bebek çalık halin la. Ana bebek ya tatlıymış la bu. kötü olmuş galiba Johnny. Evet la. Neden bu kadar süt fiyatları arttı anlamadım gitti. Ula Jori bu ne alaka? Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Kafa lan? la. Delirtiyorsun la beni. Sen benim önceden dedektif oldum nereden biliyorsun lan? Ana Allah. Bu adam sor bu lazım. Hala kana abone olma var. Hala abone olsun video beğensin. Evet arkadaşlar bu arada hala bu kıyımıza abone olup. Demedir mi ya? videomuzu beğenin. bu <laughs> şuan nedir anlayamadım. Ne diyor lan lan. adam her yeni hava alınca kafasına kar yeri dişmiş yani. Görüyorsunuz arkadaşlar kış geldi yani. Kar yağabilir ya. Kar yağacak. <laughs> Hadi kar topu Bu Ula Johnny daha yağmadı la. Yağmadı la da. Neyse ben şunun yanından uzak arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun da sana gelelim o zaman. Hala <laughs> kanalımıza abone ol. Tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aslında dostlarım. Bugün arkadaşlar Minecraft gerçek yüzüne baktık. Ve gizemli canavarlarını gördük. Kupadri, gerçek yüzü gizemli canavarların Böyle yüzleri varmış. Hepsi korkunçtu. Ve çok ama çok ilginçti. Sizler hangisini beğendiniz? Hangisi daha korkunçtu? Yorumları yazın. Bakalım videoyu da beğenin arkadaşlar. Ben bazı dediğim Videoyu beğenmeyi, yorum yapmaya, kanalımıza abone olmayı ben çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adios. Amigo.